Luca muhasebe programı içerisinde arge bordrosu nasıl hesaplanır? Eğer personeliniz 4691 sayılı kanun kapsamında ise öncelikle iş yeri kartı içerisinde arge proje tanımının yapılması gerekmektedir. Öncelikle personel, iş yeri işlemleri, iş yeri listesi ekrana giriş yapınız. İlgili iş yeri kartına giriş yaptıktan sonra alt tarafta yer alan diğer satırına tıklayınız. Diğer alanlar ekranı içerisinde arge proje tanımları için buraya yazısına tıklayınız. Karşınıza gelen ekranda arge projesi tanımlamak için yeni kayıt satırına tıklayınız. Muhtasar beyannamesi arge projeleri tanımlama ekranı içerisinde iş yeri, teknoloji geliştirme bölgesi seçildikten sonra proje kodu ve başlangıç bitiş tarihini giriş yapınız. Alanları doldurduktan sonra kaydet satırına tıklayınız. İş yeri arge proje tanımını kayıt ettikten sonra personel kartı içerisinde kanun no alanında 5746-4691 kanunu seçilmelidir. Kanun numarasını seçtikten sonra karşınıza kapsam dışı SSK matrahı için 5510 teşviğinden faydalan uyarısı gelecektir. Burada satırı işaretledikten sonra tamam satırına tıklayınız. Ekran içerisinde SGK istisnası uygulansın kutusunu işaretledikten sonra alt tarafta yer alan diğer bilgiler satırına tıklayınız. Açılan ekranda personelin çalıştığı arge projesi seçilmelidir. Alt tarafta yer alan arge çalışan niteliği 4691 kapsamı için diğer öğretim görevlisi tanımları seçilmelidir. Eğer gelir vergisi teşvik tutarı ve damga vergisi teşvik tutarını personel net ödenen rakamına ilave etmek isterseniz alt taraftaki kutuları işaretlemeniz gerekir. İşaretledikten sonra sağ alt köşedeki kaydet butonuna tıklayınız. Personel puantaj ekranına giriş yaptığınızda arge destek ve tasarım faaliyeti satırını görmektesiniz. Örnek bir bordro hesaplayalım. Arge çalışma gün değerini ilgili satıra yazıyoruz ve hesapla butonuna tıklıyoruz. Bordroyu hesapladıktan sonra karşımıza bordro özeti gelmektedir. Alt tarafta gelir vergisi teşvik, damga vergisi teşvik ve gelir vergisi ödenen, damga vergisi ödenen satırlarını görmekteyiz. Personelimiz eğer ilgili ay boyunca arge destek faaliyeti yürütseydi alt tarafta gelir vergisi ödenen ve damga vergisi ödenen satırlarını da sıfır olarak görecek. Puantajına giriş yaptığımızda arge faaliyetini bu sefer 30 gün olarak belirleyip bordrosunu tekrar hesaplayalım. Görmüş olduğunuz gibi gelir vergisi ödenen ve damga vergisi ödenen satırları sıfır olarak yer almaktadır. Hesaplattığımız her iki örnek bordronun da aylık e-bildirgedeki içeriğine göz atalım.
Birinci hesaplattığımız bordroda arge çalışması 20 gün olarak yer almaktaydı. Görmüş olduğunuz gibi e-bildirge içeriğinde 5746 sayılı kanundaki çalışma gün sayısı 20 olarak yer almaktadır. Geri kalan gün değerlerini eksik gün nedeni ve eksik gün sayısı olarak 5746'da bildirmektedir. Aynı zamanda 5510 kanunu içerisinde de arge dışı faaliyet gün sayısı ve eksik gün nedeni eksik gün sayısını da bildirmektedir. İkinci hesaplattığımız örnek bordro içerisinde ise ilgili ayda arge faaliyetinin tamamını gerçekleştirmekteydi. Görmüş olduğunuz gibi 5746 kanunu içerisinde ilgili ayın tamamını göstermektedir.